Arkadaşlar, şimdi video Padlet'e nasıl şey yapacağım, kaydedeceğimi göstereceğim. Hoca dedi arkadaşlara da göster. YouTube'a giriyoruz şimdi. Evet, YouTube e, YouTube'da e, My World My Language Project Works, ona basıyoruz. Üstteki yeşil olan. Mesela benim ikisine bakalım. Bakayım. İşte burada. Basılı tuttuk.
Bonjour.
Paylaş var. Paylaşa basıyoruz. Bağlantıyı kopyala. Evet, kopyalandı ama bu sadece şey için. E, telefonda yapacaklar için. E, siteye gidiyoruz. Bir dakika. O kadar da mesaj. Padlet. Evet, Padlet'e giriyoruz. Ee, burada artıya basıyoruz. Bastık. Ee, bakın aha burada ikincisi indirme değil, yanındakine. Basıyoruz. Ee, yapıştır. Evet, yapıştırdık. Bir kez basıyoruz. Kaydete bastıktan sonra e, kaydete bastıktan sonra bir şeyler yazıyorsunuz. Orada da şey yazıyorsunuz. De December Activities. Onları yazın. Sonra kaydete basın, olur.